Soruşturmada yeni yeni gelişmeler, yeni detaylar var. Detayları haber muhabiri Yusuf Gül ve Özgür Yıldız'dan alacağız. Yalova'ya gidiyoruz. Sözü arkadaşlarımıza bırakalım.
Ünlü sanatçı Güllü'nün hayata veda ettiği noktadayız. İşte o tarihlerde bu noktaya çakılarak maalesef hayatını kaybetti. Tabii soruşturma ilişkin yeni detaylardan birisi aslında hatırlayacaksınız ünlü sanatçının kızı ve arkadaşı Sultan'ın yurt dışına firar girişimine ilişkin görüntülerdi. Firar etmeye yakın zamanda gözaltına alınmalarıyla birlikte ilk ifadelerinde aslında çarpıcı açıklamalarda bulundular. Biz Yalova'ya geri dönüyorduk şeklinde bir ifade kullandılar ama aynı günün sabahında saatler on dört sıfır dokuzu gösterdiğinde zaten bizim bulunmuş olduğumuz Çınarcık'taydılar ve on beş dakika ünlü sanatçının evinde du- durduktan sonra ağlamaklı seslerle e, merdivenlerden aşağı indiler ve daha sonra İstanbul'a Büyükçekmece'ye gittiler. Yani Tuğyan'ın vermiş olduğu ifadeyle çelişen görüntülere ulaştı A Haber. Tabii yeni gelişmelerden aslında bir diğeri de Tuğyan'ın az önce haberde izlediğimiz e, avukatına vermiş olduğu açıklamalardı. Gönlüm rahat dedi ama diğer yandan da soruşturma dosyasının detaylarına baktığımız zaman birçok konunun artık netlik kazandığını da görebiliyoruz. Cinayet olarak değerlendirilmeye devam ediyor süreç. Peki yeni detaylarda neler var? Detayları da Haber Yalova muhabiri Özgür Yıldız'la birlikte konuşacağız. Tabii diğer yandan soruşturma devam ederken akıllara bilirkişi heyetinin oluşturacağı rapor geliyor. üç yüz sayfalık bir rapor olduğuyla ilişkin bilgiler paylaşılıyor. Rapor tamamlandı mı ve biz bu raporda ünlü sanatçının nasıl düştüğünü net bir şekilde anlayabilecek miyiz?
Evet, rapor tamamlandı ve dosyaya girdi. üç yüz sayfadan bahsediyoruz burada. Düşüş teknikleriyle ilgili biliyorsunuz e, bilirkişi heyeti hem matematiksel hem fiziksel olarak burada e, şey, araştırmalarda bulunmuşlar, bulunmuştu. Sultan'ın da işte Tuğyan'ın da boy ölçüsünü, pencerelerin ölçülerini düşüş teknikleriyle itildi mi yoksa e, intihar mı etti yoksa işte farklı detaylar araştırılmıştı burada. Uzun bir süreç bu konu üzerinde e, devam etmişti. E, bu dosyaya eklendiği olarak biliyoruz. Öte yandan da TÜBİTAK'ın biliyorsunuz ki görüntüleri gelecek. E, burada biz hep iki dakikalık bir görüntüden bahsediyorduk ama Yağız da ifadesinde e, ne dedi o akşam? E, altı saatlik bir ifade verdi Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar Öksüz'e. yirmi altı başlıktan oluşan sorular soruldu burada. Buradaki en büyük detaylardan birisi de içeride TÜBİTAK'la ilgili olan e, içeride beş tane güvenlik kamerasının aktif olduğunu, annesine on tane kamera aldığını, bunların e, iki tanesini kendi evine, üç tanesi tadilat yapıldığı için montajı gerçekleşmediğini, ancak beş tane kameranın aktif olduğunu söylemişti. Bu da tabii ki TÜBİTAK'ın elinde oldukça veri olduğunu, çünkü kayıt süresinin tamamı günlerce kayıt e, tapeler halinde dinlenecek ve Word'de dosyaya e, açıklanacak. Bu da işte e, iddianame için hazırlanan dosyaya eklenecek. Buradaki detaylar çünkü çok önemliydi. Bir de az önce de bahsettik, kervanla ilgili e, önceki bültenlerimizde de bunu, biz bunu yayınlamıştık. E, o gece Kervan'la, yani Tuğyan'ın e, sevgilisi Kervan'la mesajlaşıyordu. E, e, ifadesinde de zaten Tuğyan ne diyordu o gece? E, sürekli ben telefonla konuşmak için e, yan odaya geçiyordum. O, Kervan'la görüşüyordum diyordu ama orada bir mesaj vardı. Camın, Güllü'nün düştüğün camın görüntüsünü ana atmıştı ve bu konuşmanın ilerlerinde ise bir biz ekran görüntüsü daha aldık. Bir görüşme daha, detayı daha yakaladık. Burada ne vardı? Tek gösterimlik saat biri on iki geçe tek gösterimlik bir fotoğraf atmış. Buradaki fotoğrafın detayını da mutlaka e, mahkemede e, sorulacaktır diye biliyoruz.
Şimdi bu tüm bu gelişmelerden bahsederken aslında e, elde ettiğimiz önemli bilgilerden birisi de e, kervanla olan aslında o mesajlaşmalarıydı. O mesajlaşmaların detaylarına e, baktığımız zaman yine o odanın bir görselini gönderdiğini görüyoruz. Ama bunun öncesine biraz daha dönecek olursak aslında ünlü sanatçının e, hayatını kaybetmesine ilişkin onun ölmesini istediğini de biz net bir şekilde en azından onun arkadaşlarının vermiş olduğu ifadelerde de net bir şekilde görmüştük ki Bircan'la mesajlaşması da e, buna ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Bircan'la olan bir mesajlaşması var. O onun e, yakın arkadaşı, ablası olarak gördüğü birisi e, ve sırf bu kervanla e, yaşadığı problemler yüzünden e, annemin ölmesini istiyorum, senin çevren geniştir şeklinde mesajlar gönderdiği de net bir şekilde kayıtlara geçti. Yani önceki dönemlerden zaten annesiyle aralarındaki iletişim dengesi oldukça zayıftı. Bunu nereden anlıyoruz? Aslında Bircan vermiş olduğu ifadede öyle bir şey söyledi ki skandal olarak aslında kayıtlara geçti bu söz. Ne demişti peki ifadesinde? Ee, ünlü sanatçının kızı yıllar öncesinden beni görüntülü aradı ve görüntülü aramayı açtığımdaysa annesini mutfak önlüğüyle bağladığını gördüm. Daha sonra bu kadının ölmesini istiyorum şeklinde ifadeler kullandığı da kayıtlara geçti. Ee, bunun diğer yanı sıra da aslında hatırlayacaksınız yine Tuğyan'ın kızının bir bakıcısı vardı. Bakıcının oğluna e, eğer annemi öldürürsen sana ev veririm çeşitli e, vaatlerde bulundu. Bu da ayrıca kayıtlara geçmiş oldu. E, yani burada o iletişim dengesizliğini de görmüş olabiliyoruz. Ama e, bir yandan da soruşturma makamının nasıl e, bu süreci yürüttüğüne de bakmak gerekiyor. Bilirkişi raporu, e, TÜBİTAK'tan gelen o veriler, e, itiraf niteliğindeki o e, açıklama e, ama tüm bunları Tuğyan reddediyor.
Evet, aslında hazır buradayken Osman'ın e, anlattığı yeri de gösterelim ekranda. Çünkü hani o kör nokta olarak bahsettiği, bahsettiği evet, bu binanın bu binanın iki çıkışı var.
Kör nokta olarak bahsettiğimiz kısım burası. Ünlü sanatçı buradan zaten e, giriş çıkış yapıyordu değil mi?
Evet. Genellikle de Güllü Hanım bu kapıyı kullanıyordu. Burada baktığımız zaman bir tane e, güvenlik kamerası e, alanı var. Hemen de arka tarafta kalıyor. E, buraya da baktığımız zaman dediği gibi kör nokta, biz gündüz de burayı araştırdık, baktık. Civarda gerçekten hiçbir kamera, e, güvenlik kamerası olmadığını gördük. Burada öldürmesini istedi Osman'dan da. Bu konuyla ilgili de ifadelerini Osman kendi ilk önce sosyal medya hesabından yapmıştı. Ondan sonra Cumhuriyet Başsavcılığına giderek konuyla ilgili bilgi, bilgilerini paylaştı. Aslında e, operasyon gününe dönelim aslında. dokuz Aralık'ta o ifadeleri çürütü, çürüten görüntüyü bu binanın çıkışında e, e, aldık. Biliyorsunuz ki burada saat on dört sıfır dokuzda Tuğyan e, arkadaşları Tuğba ve Gökhan'la binaya giriyorlar ve evlerinde yaklaşık on beş dakika kalıyorlar. Kısa bir süre kalıyorlar. on beş dakika sonra tekrar çıkıyorlar yola ve e, Yalova'dan e, Sultan'ı alıyorlar. Sultan'ı aldıktan sonra da İstanbul'a Büyükçekmece'ye e, Tuğba'nın evine gidiyorlar. İşte burada e, C M K yüz kırk uygulanıyordu. Yani teknik ve fiziki takip yapılıyordu. Burada e, güçlü kaçma şüpheleriyle ilgili Sultan'ın babasının göçmen kaçakçılarıyla kurduğu irtibat e, devreye girdi ve güçlü şüpheler oluştuğu için e, operasyon düzenlendi ve operasyonda e, ilk ifadesinde Tuğyan biz Yalova'ya dönüyorduk dedi ama baktığımız zaman sadece iki saat e, öncesinde Yalova'dan e, hareket ettiklerini görmüş olduk. Bu da Tuğyan'ın ifadesini tamamen çürütmüş oldu.
Bir diğer yandan da tüm bu bilgilerin ışığında aslında e, ünlü sanatçının hayatını kaybettiği geceye de döndüğümüz zaman e, ne demişti Sultan itirafında? E, onu biraz daha belinin altından, yani kalça bölümünden e, tutarak, yani şu bölümden e, tutarak sarılarak gittiğine e, işaret etmişti. Ama bilirkişi raporunun e, detaylarına bakıldığı zaman, şimdi o rapor da ortaya çıkacak e, yakın zamanda, e, üç yüz sayfalık bir rapor olduğu söyleniyor e, ve bu raporun detaylarına baktığımız zaman e, ünlü sanatçının e, bahsedildiği şekilde, yani e, sadece orayla tutularak, yani bel altından tutularak itilemeyeceğini, farklı bölümlerden de itilmiş olabileceğine e, dikkat çekiliyor. Böyle bir iddia da var.
E şimdi aslında e, dosyada biliyorsunuz gizlilik kararı var. Bu konuyla ilgili e, tabii ki de biz de bildiklerimizi anlatacağız ama iddianame hazırlanana kadar bizim bildiklerimizden daha fazlasını savcılık makamı, e, adli makamlar daha fazlasını biliyorlar. E, kendilerinden çok eminler çünkü bu soruşturmayı dediğim gibi e, Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar Öksüz yanında beraberinde iki tane özel E, Cumhuriyet Savcısı, e, iki tane Emniyet Müdür Yardımcısı, Cinayet Büro ekibi, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden ve Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden e, destek alınan ekiplerle hep beraber yürüttüler.
Uzman kişiler var.
Uzman kişilerle yönettiler ve somut deliller ellerinde olduğu için bu operasyon düğmesine başladılar. Sadece ses kayıtları ya da telefon takipleri, görüntü analizleriyle değil. Somut deliller vardı. Bu deliller doğrultusunda o gün dokuz Aralık'ta operasyon başladı ve gözaltı oldu. Oradaki biliyorsun Sultan'ın itirafı da somut deliller önüne konunca çözülmeye başladı Sultan. O zamana kadar hiçbir şekilde konuşmadı. Ancak ifadesinde ne diyor? Tuğyan'la kendisinin ortak arkadaşı bir avukattan bahsediyor. Ben ona cinayeti e, söylemiştim ama o da benim beklememi e, söylemişti diyor. Yani burası da çok e, araştırılması gereken bir konu olarak görüyorum.
Peki, çok teşekkürler. Ayrıca az önce Özgür'ün de e, bahsettiği gibi yine ünlü sanatçının oğlunun da e, yaptığı açıklamalara baktığımız zaman e, tüm oklar aslında Tuğyan'ın e, bu cinayeti yapabileceği yönünde. E, süreç bize ne gösterecek? Aslında bunu takip etmek gerekiyor. Artık gözler yargı makamının vereceği karara çevrilmiş durumda.
Yusuf Gül ve Özgür Yıldız'a teşekkür ederim.